Türk Hava Yolları Kazakistan'daki olayların ardından Almatı Havalimanı'nda kalan personeli için İstanbul'a özel uçuş gerçekleştirdi. Başta uçuş ekipleri olmak üzere Türk yolcuların bulunduğu yüz altmış yedi kişi İstanbul'a getirildi.
Türk Hava Yolları, Kazakistan'daki olayların ardından uçuşların durdurulduğu Almatı Havaalanı'na özel sefer düzenledi. Aralarında Türk Hava Yolları personelinin yanı sıra üç bebeğin de bulunduğu yüz altmış yedi kişi tahliye edildi. Uçak yüz altmış yedi yolcusuyla sabah saatlerinde kalktı Almatı'dan. Tahliye edilenler arasında yirmi altısı pilot olmak üzere altmış beş Türk Hava Yolları personeli yer aldı.
Hoş geldiniz kaptanım, hoş geldiniz.
Uçakta ayrıca üçü bebek, bazıları diğer hava yolları personeli olmak üzere toplam yüz iki kişi de bulunuyordu. Türk Hava Yolları'nın T K altı bin doksan üç sefer sayılı uçağı saatler on altı yirmiyi gösterdiğinde İstanbul'a iniş yaptı. Yaklaşık bir haftalık hasret son buldu. Tahliye edilenler aileleriyle kavuştu.
Ülkemize e, döndüğümüz için çok mutluyuz. E, zor bir dönem geçirdik orada. Burada ailelerimiz, meslektaşlarımızla birlikte. E, şükür ülkemize geri dönebildik. E, mutluyuz şu an.
Çok zor süreçten geçtik açıkçası. Kavuştuk, çok mutluyuz şu anda. Bir haftadır babamızdan ayrı kaldık. Çok zordu. Gece gündüz uyumadık. Stresle gelecek haberleri bekledik.
Dünyada güvendiğim dalım, gövdem, her şeyim bir kızım bir oğlum. Dünya bir tarafa, onlar bir tarafa.
Türk Hava Yolları İcra Kurulu Başkanı İlker Aycı, yolcuları almak üzere Almatı'ya giden uçakta yer aldı. Yolcuları uçaktan tek tek uğurladı. Ardından da tahliye operasyonunun detaylarını anlattı.
Orada kalan arkadaşlarımızın, ekip arkadaşlarımızın, mesai arkadaşlarımızın bir an önce ailelerine, yakınlarına, huzura ve evine kavuşması için hep birlikte yoğun bir çaba harcadık. Türk Hava Yolları ailemiz de geride hiçbir arkadaşını, hiçbir ekip arkadaşını bırakmayacak bir şirket olduğunu bir kere daha göstermiştir.
Kazakistan'da durumun normalleşmesiyle birlikte Türk Hava Yolları ülkeye yönelik seferlerine de yeniden başlıyor. on üç Ocak'ta başkent Nur Sultan, on dört Ocak'ta Aktau ve on beş Ocak'ta da Türkistan'a Türk Hava Yolları'nın tarifeli seferleri yeniden başlayacak.